Merhaba DALTONLAR. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videodayız. Yepyeni bir oyundayız. Oyunumuzun ismi Legend Online. Ejderha yeniden doğuyor. Ejderha fıstığının büyük dünyası keşfetin diye bir oyun. Bu oyunu yalnız oynamayacağım. Bu oyunu şu anda Hasan'la birlikte oynayacağım. Hasan orada mısın? Duyuyor musun beni?
Duyuyorum abi, buradayım.
Hoş geldin tekrar yayına.
Hoş bulduk abi.
Artık bundan sonra zaten birlikte seninle video çekeceğiz. Bu tür oyunlar oynayacağız.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ben de bu oyunu yeni keşfettik. Biliyorsun hani merak ettik. Zaten yeni başlayacağım. Ve
Aynen.
değişik bir seri olacak. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bize destek olmayı unutmayın.
Kaç like, kaç like istiyoruz?
Kaç like istiyoruz? Valla bu yayından en az 50 like bekliyorum. 40 da olsa olur ama sizin tabii gönlünüze göre olacak bir şey bu.
Tamam.
Destek vermeniz ve bize yardımcı olmanız sayesinde inşallah size daha güzel videolar çekip atacağız. İsterseniz başka bir diyeceğin yoksa Hasan direkt oyuna geçelim kardeşim.
Aynen öyle. Bir de şey abi, böyle tarz daha çok böyle tarz videolar gelmesi istiyorsanız 50 dakika devirelim. Daha çok böyle videolar gelir. Bir de kanalda iki tane video var.
Aynen.
Çok ilginizi çekmiş. Hepinize teşekkür ediyoruz ilginiz için. Ben diyeceğim bu kadar abi, geçebiliriz videoya.
Evet, evet, videolarımızda destek olduğunuz için, bize destek verdiğiniz için bu şeyden dolayı çok şükran duyarız. Teşekkür ederiz ve şu an şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi karakter seçmemiz gerekiyormuş galiba. Her cins karakter var. Yani kız erkek iki tane cins var zaten burada. Büyücü, yaycı, savaşçı türlerinden ben savaşçıyı tercih edeceğim. Şimdi büyücüyü tercih edecek olursak büyük ihtimal uzaktan falan sıkarken yani yakındaki bir kılıççı onu çabuk alt edebilir. Yaycı da öyle. Yani oku sıkıp tutturamadığı sürece yaycı da yakın dövüşlerde kaybedebilir. Yakın dövüşlerde en iyi olarak savaşçı olarak olacağını düşünüyorum. Oyuncu adımızı da her zamanki gibi Koreyan 96 olarak giriyorum. Ve oyuna girin dedim. Şu anda bir yükleme yapıyor abi.
Ben oyunun mantığını biraz çözdüm galiba abi.
Melekler uçurum lejyonunun kıtasını işgal etmektedir. Cesur insanlar ve periler savaşa hazırlanıyor. Büyük savaş çok yakında diye bir hikaye başlangıcımız var şu an. Devam edelim. Abi bunlar kim? Bu benim. Krallık okçusu diyor ki efendim Florio, kralına darbe girişiminin baş sorumlusu olarak aranıyorsunuz. Lütfen bizimle gelin diyor. Gidelim hacı. Siz çıldırdınız mı? Nasıl kendi kralınıza ihanet edecek kadar hain olduğumu düşünüyorsunuz?
Kusura bakmayın, bizler emir kuluyuz diyor. Krallık okçusu. Galiba böyle yavaş yavaş savaşa gideceğiz.
Aynen abi, en sonunda savaş var. Eğitimleri geçtikten sonra savaş yapıyorsunuz. Eğitimden sonra bir ada gibi bir yer veriyor sana. İşte anlattığım gibi laboratuvar falan hepsini açıyorsun.
Evet.
Onları açtıktan sonra da savaşıyorsun birileriyle. Savaş level atlaya atlaya ilerledikçe hepsini atmaya başlıyorsun zaten.
Güzelmiş. Şimdi devam edelim şu anda. Loiner kralına girmek üzeresin. Girelim krallığa. Kaybol diyor. Oo, bizim şeyimiz ihanetçi çıktı. Devam ediyoruz. Ya çok değişik bir serüven yaşıyoruz. Yani şu an krallık bize karşı ihanet ediyor. Bizi krallığa karşı ihanet etmemiz gerekirken.
Ama arkadaşlar oyunun mantığı gerçekten güzel yani. Tek kelime oyun harika. Size
Evet, çok güzel şu an demeç attık.
zaten oyunun linkini altta koyarız.
Şundan vur.
Oradan oynamak isteyen oynayabilir.
Şunu vurur musun abi? Görüşemedim. Ne zamandır görüşemedik efendim. Bilmem ne. Kim efendi, kim şey. Aa bak bir tane bana yardımcı geldi. Bir daha bana bir savaş itemi geldi. Özellik kazandık. Vur hacı, bir tane daha vur. Bir tane daha vurur musun gözünü? Öf bak bu çok sert vurdu. Şunu vurun.
Abi bir şey merak ediyorum.
Abi şahane ya.
Şimdi bir şey merak ediyorum.
Hasan kardeşim şu anda sesin duyulmuyor.
Şimdi ben eğitimi tamamladım ya.
Oyun savaştayken sesin duyulmuyor. Bunun bilginde olsun da.
Tamam.
Savaştan şu an çıktım. Buyur şimdi kardeşim. Anlatabilirsin. Uçup gittik ya. Biz nereye gidiyoruz öyle?
Abi şey diyecektim ha, bir şey aklımda vardı da. Size savaş sesim gelmiyor mu?
Yok gelmiyor. Şu anda ben oyun sesini kısmam gerekiyor ama oyun daha başlamadı tam olarak.
Tamam.
Yani savaştık. Bir krallığı yendik galiba.
Tamam.
Bir daha ünlü yardım edeyim. Koruyan 96. İhtiyar Canik izin ver bu canavarları öldürmene yardım edeyim.
Ha, bir şey merak ediyorum bu oyunda.
Tabi.
Acaba sen eğitimi geçtikten sonra ben eğitimi tamamladım. Sen de geçtikten sonra yani beraber oynayabiliyor muyuz? Yan yana gelebiliyor muyuz? Onu merak ediyorum şu an.
Birlikte oynamayı mı diyorsun?
Aynen öyle. O varsa çok iyi.
Göreceğiz. Ya şunu bir kapatamadım şu sesi. Çak şuna kılıcı. Şimdi bir tane de şey atacağım. 3 benim ultim galiba. Evet. Üf. Çok güzel bir ulti attık. Adamı delik deşik ettik ya. Canman bırakmadık. Evet. Başlangıç için çok iyiyiz şu anda.
Cidden.
Abi oyun harbiden yani açıkçası çok güzel bir oyun yani bu kendin kışlaymış da hep geliştirebiliyorsun.
Ben bir şey yapacağım.
Level aldıktan sonra kasabiliyorsun.
Kamerayı aşağı alacağım bir saniye.
Tamam işte.
Evet, şu anda ne diyor? Koloni 96 sana bu tapınak ritüelinde yanında durarak eşlik edebilir ve senin çok güçlü bir kral olmanı sağlayabilir. Bundan sonra artık kendini göster diyor. Efendim, iş olarak şehri yeniden inşa etmekten başlayalım. Evet, şehir dağılmış bir şehir.
Sen eğitimi tamamladın.
Anlaşılan dağılmış bir ülke. Eğitimi tamamlıyorum şu anda. Daha eğitim yükseltmeyi gösterecek galiba.
Tamam.
Ay, ne diyor? Mızraklı asker al diyor. Alalım. Karlı mızraklı asker almamız mantıklı yani. Okçu da alsak da iyi olmaz mı biraz? Tam erken yap dedi. İzin ver. Tamam. Evet, neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Biz askerimizi aldık. Kore 96 efendim. Ordu toplayarak kendimizi korumak için yeterli güce sahip olabiliriz. Gardiyanlardan gelen bilgilere göre şehir dışındaki vatandaşlarımızın sürekli şeytanı kurt tarafından saldırıya uğruyor. Şeytanı kurt uzun zamandır insanlara saldırıyor ve maalesef onu öldürmekten başka çaremiz yok. Şimdi şeytanı kurtu öldürmeye gideceğiz büyük ihtimal. Bu şeytanı kurt kökten bitirme zamanı diyor. Aynen. Aynen bak, benim düşüncemi düşünüyor şu an karakter. Sevdim ben abi bu işi.
Abi eğitim tamamladığını söyle de o şeyi bir deneyelim. Yan yana gelmeyi falan. Beraber oynamayı.
Aynen, yan yana gelmeyi deneyelim. Ya karşılıklı savaş olduğunu biliyorum ben normalde. Hani online sıralama dereceye giriyorsun.
Hı hı. Anladım.
Bunun ne? Evet, bir kurt ini var. Giriş dedik kurt ini için. Ya ses ayarlayacağım diye gıçımı yırttım ya. Neyse. Devam edelim. Şu anda ayarladık sesi. Galiba sesim de geliyor. Bir konuşsan. <clears throat> Hasan.
Efendim?
Konuşur musun? Dilim dönmedi bir an. Bu nasıl iş ya?
Sesimi geliyor mu şu an?
Ha, geliyor evet.
Tamam.
Şu an ilerliyorum. Sandık diyor. Sandık. Bakalım sandıkta ne çıkacak. Kristal altın ve ruh kazandık. Güzel. Birazdan al diyor. Ne gelecek? 10 dakika sonra ödül gelecek. Bunlar herhalde güzel bir işe yarıyordur. Yol, yol çantası buldum.
Abi bir de şey savaştıktan sonra eğitimler geçtikten sonra savaşıyorsun ya.
Evet.
Orada savaştıktan sonra savaş bitiyor. Kurtlar murtlar çıkıyor karşı. Onları yendik, hepsini yendikten sonra en sonunda güzel ödüller veriyor sana. Bu laboratuvar transfer kampına atmak için ödüller. Bir de level atlamak için ödüller veriyor.
E, oyun harbiden on numara bir oyun yani.
Aynen, güzel bir oyun zaten yani belli. Şu anda da kurtlara karşı saldırı yapıyoruz.
Evet.
Galiba tek atacağım. Birine tek attım. Sen de vur. Aslanım benim ya. Benim bu mızraklı askerler çok kuvvetli ya. Yani ben otursam askerleri yönetir yani o derece.
Abi bir de şey yan yana gelmeyi bir deneyelim. Bakalım aynı şeyde savaşabiliyor muyuz?
Tamam tamam, deneriz. Evet, şu anda yine savaşımız başladı. Saldırın lütfen. Hacı abi sen saldırır mısın aşağıdaki? Aşağıdaki abi hiç yapmıyor ama yapıyor hep.
Abi şey o yan yana gelsek daha iyi şeyler yapabiliriz. Daha eğlenceli olabilir.
Yayına gelsek derken.
Onu evet şeyde de oyunda oyunda.
Yayındayız şu an. Ha, oyunda birleştirsek mi? E tabi canım.
Aynen aynen öyle.
Ben de aynı niyetteyim ama şu anda şu kurtları öldürmem gerekiyor. Zamanla olacak bir şey işte. Evet bak çok güzel. İkiniz birden şu anda gözüme girdiniz. Biraz siz de saldırın kurtlara. Hep ben yani hep ben. Elimdeki zaten kılıç bayağı ağır hacı. Bayağı ağır ama yere iyi sapladık kılıcı ya. İyi sapladık. Güzel. Bütün kurtları yok et ve ilerle. Tamam ilerleyeceğiz de şu kapıyı nasıl deleceğiz?
Ve şey bir de şunu da diyeyim.
Kapı açıldı. Hayret.
Oyunda gelişmek gelişmek yani çok da zor değil. Savaşırken zaten ödül veriyor size. Level atlamanıza yardımcı oluyor savaşırken.
Bir de ikimiz
Yani gelişmek o kadar da zor değil yani.
bir de ikimiz online girdik mi tamam. Of.
Yani aynen öyle. Daha çabuk gelişiriz.
Aynen. Şu anda savaşıyor askerler. Ya bu galiba kraliçe mi? Kral kurt mu? Sonuçta boss kurt yani. Patron kurt. Bunu öldürünce güzel şeyler geleceğine inanıyorum. Çünkü sen öyle bir şey dedin. Bakalım.
Arkadaşlar bir de oyuna daha bugün başladığımız için ilk defa girdiğimiz için bilmediğim şeyler olabilir. Sizin bildiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtiniz. Bir dahaki bölümde yani sizin dediğiniz şeyi yapabiliriz.
Şu an ulti çaktık. Bayağı kötü, çok güzel ulti çaktık. Evet. Valla keyfim yerine geldi ya. Kahve falan içesim var şu anda. Evet, birlikte beraber olsak daha kolay olur dediğin gibi anlıyorum ama şu anda ona yoğunlaştım ben zaten. Ama birinci bölümü böyle bitirelim. Eğer istek olursa bu sezonu devam ettirmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
Eğer baktık bu videoya ilgi çok azalırsa bu sezonu artık kapatmayı düşünüyoruz. Direkt bu video ile beraber gömeceğiz. Yeni oyunlara geçeceğiz.
Aynen.
Siz ne istiyorsanız, siz ne arzuluyorsanız, neyi çok daha beğeniyorsanız en çok o tür videolar gelecek. Umarım kanalımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bize abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hasan, söz sende, varsa söyleyeceğin şu an son sözlerini alalım.
Arkadaşlar böyle tarzlar videosunun gelmesini istiyorsanız işte dediğimiz gibi 50 like'a devirelim. Bizi çok mutlu edersiniz. Benden de bu kadar.
Evet. O zaman hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.